Buradan aynen.
Pardon dayı.
Aşağıdan yukarı. Aynen öyle abi. Kes.
Ayağın altını temizlesin.
Bir alsın buraları.
Bedir, ayağının altını.
Böyle gitsin abi. İki tane de aldı.
Bir kessin hepsini, ondan sonra çekek. Bedir kestikten sonra.
Dur dur abi dur. Şu ayağının oradan alttakileri de al. Bana bırak abi.
Üsttekileri kesemiyor mu?
Bunu da al abi. Keserim ya. Abi cenaz
Arkadaşlar resmen can pazarı yaşanıyor. Burada arama kurtarma ekipleri var. Şehrin kısmi kısmi yerlerinde çalışmalar var. Yetişmeyen iş makineleri var. Bazı yerlere yetişti, bazı yerlere yetişmedi. Adıyaman'a giriş çıkışlar da sıkıntılı olduğundan gerçekten 2-3 gün hiçbir şeye ulaşılamadı. İnsanlar kendi başına bir şeyler yapmaya çalıştı burada. Allah geride kalanlara sabır, göçük altında kalanlara da ışık olur inşallah. Anlayan biri olmazsa olmaz. Biz kendimiz, kendi biraderim bak o yapan kendimiz enkazın içine girmişiz ya.
O şeyi abi şunu da kes.
Abi temizle diyor. O kırıcı geliyor mu kırıcı?
Kürek var mı abi kürek? Abi kürek.
Kazma kürek. Kürek kürek. Kazma kürek.
Makineyi alalım abi. Burayı bir boşaltalım.
Ya önünü açalım.
Bir açalım. Ya da
Ama kürekle uğraşma, ayağımızın altını makine de boşaltır.
Elle yapacağız.
Şurayı, şurayı. Reis, kürekle olmaz olmaz. Kepçeyi şuraya vursun, bak şurayı vursun.
Abi kepçeyi hiç sokmayalım bize.
Şurayı, şurayı, şurayı.
Abi hiç gerek. Dur abi. Yani elle yaparız. Gerek.
Abi şurayı alsın, indirsin bak. O kol, o tablanın altına girsin.
Alır mı sağlam?
Bedir.
Ben diyorum zarar vermesin. Büyük çünkü biraz.
Yok Bedir. Bedir.
Şunlardan abi keseceğiz. Tamam. Tamam.
Aynen bu burayı bile alçalt.
Bir gelişme var mı, bir gelişme?
Yine mi attı? Attı mı? Kapandı yine kapandı.
Ve kafana dikkat et yukarıda. Yukarıda kafana dikkat et. Sivri.
Abi burada zemin katta şu iki kat çökmüş üst üste. Orada cenaze var. Bir kişi ölü çıkarmışlar. Burada. Lan ses mi geliyor yukarıdan?
Abi çalışmalar durdurdu mu?
Aa, bura durdu. Durmuş daha doğrusu. Orada bir cenaze var, onu çıkarmışlar. Böyle bina ikiye ayrılmış abi ortadan. Binayı yıkmaya çalışıyorlar ki bu öbür tarafa devrilsin, alttaki cenazeyi çıkarsınlar diye. Kimse giremiyor. Çatır diyor zaten, yıkılacak da az kaldı. Lan ne oldu lan, ne oldu lan? Obo. Arkadaşlar burası yıkıldı. Şimdi yıkıldı. Arka binalar da yıkılacak. Onlar zaten buradan sağlam gibi görünüyor ama hep patlak. Patlak. Böyle bir şey yok abi. Yardım çok geç geldi. Buralarda ilk günlerde bu kadar yıkık değildi. Sonradaki artçı depremlerle yerle bir oldu. Arkadaşlar Adıyaman çok kötü, çok kötü. Haritadan silindi desem yeridir yani. Allah kimsenin başına vermesin. Arkadaşlar burası. Burası Adıyaman'da başka bir yer. Bakın olduğu gibi duruyor etrafı. Katlar üst üste binmiş. 5 katlı. Şuna bakın, hiç el bile sürülmemiş. Ha. Yok, hiç kimse yok. Buyurun, bugün 4. gün. Bakın olduğu gibi duruyor. Bakın. Hiçbir şey yok. Yine biz geldik, sahibimiz vardı da gittik. Cenazelerimizi çıkardık. Bak. Şuna bak, kaç kat üste binmiş. 1, 1, 2, 3, 4, 5, bu da 6. Üst üste binmiş. İşte abi böyle gece gece vakti geliyorlar, buraları yağmalama da yapıyorlar. Kimse var mı?
Ses de yok. Bir şehir resmen yok oldu ya.
Burada insan var mı?
Var. Bir kişi var.
Böyle.
Çocuğun oyuncaklarına ulaşıldı. Umarım odaya girebiliriz.
Ne?
Ya orası da daha nere tam öbür tarafa dayandık ha.
O ser dikone. O ser mol hondone.
Sigara verin bir tane ya.
O ser mol hondone korku da işte. O
Sigara versene.
Şimdi burada da biri var dediler ama arkadaşlar, yani biri var dediler, geldik. İnşallah çok sakat ya, yaklaşamıyorum ki. Biri var diyor, biri yok diyor. Abi baksana ya. Adam orayı kurtarayım derken bura komple yıkılacak herhalde galiba. Ya Rabbim, ya Resulallah, inşallah aha. İnşallah kimse yoktur. Arkadaşlar burası Adıyaman merkez. Şurada da bir aile enkazı arıyor. Ben de tam ortada kaldım ama kendimi güvenli bir yere almam lazım. Lan. Ne oluyor lan? Arkadaşlar inan buraya yıkılacak gibi. Umarım Ya Rabbi. Sabah buralar arkadaşlar, bugün dördüncü gün, sabah buralar her yer cesetle doluydu. Cenazeler hep yerlerde, sokaklardaydı. Aldılar gittiler sonra.